Stresli mi hissediyorsunuz yoksa huzur mu arıyorsunuz? Transandantal meditasyon için mantra adı verilen özel ifadeler kullanılır. Bu videoda Kirim mantrasından ve bunun size nasıl içsel sakinlik getirebileceğinden bahsedeceğim. Daha rahat hissetmeye hazırsanız beni dinlemeye devam edin. Transandantal meditasyon, zihninizi sakinleştirmeye yardımcı olmak için mantra adı verilen özel ifadeler kullanır. Kirim mantrası iç huzura yol açabilecek böyle bir ifadedir. Transandantal meditasyon, sessizce oturmayı ve günde iki kez yirmi dakika boyunca bir mantraya odaklanmayı içerir. Bu basit yöntem herhangi bir dine ait değildir ve zihinsel berraklık ve rahatlama sağlayabilir. Transandantal meditasyonda mantralar nitelikli öğretmenler tarafından seçilir ve bilincin daha derin durumlarına zahmetsizce ulaşmanıza yardımcı olacak özel seslere veya titreşimlere sahiptir. Kirim mantrasını meditasyonda düzenli olarak kullanmak stresi azaltabilir, uyku kalitesini iyileştirebilir ve zihni sükunete yönlendirerek genel refahı artırabilir. Lena Dunham, Jennifer Lopez ve Giselle Bundchen gibi ünlüler stresi azaltmak ve iç huzuru sağlamak için mantralarla transandantal meditasyon uyguluyor. Transandantal meditasyon günde iki kez yirmi dakika uygulanan basit bir tekniktir. Transandantal meditasyon, zihninizi susturmak ve derin bir rahatlama durumuna ulaşmak için bir mantrayı sessizce tekrarladığınız basit bir tekniktir. Kapalı gözlerle oturuyorsunuz ve aktif düşüncenin ötesinde huzurlu bir zihin durumuna geçmenize yardımcı olan bu mantraya odaklanıyorsunuz. Bu uygulama herhangi bir dine veya inanç sistemine ait değildir. Tamamen laiktir. İnsanlar günde iki kez her seansta yaklaşık yirmi dakika meditasyon yapıyorlar ve bunun kendilerine sakinlik ve netlik getirdiğini görüyorlar. Yöntem zihnin daha fazla tatmine doğru ilerleme yönündeki doğal eğiliminden yararlanır ve uygulayıcıları çaba harcamadan iç huzura yönlendirir. Mantraları aşmayı kolaylaştıran araçlar olarak hareket ederek transandantal meditasyonda merkezi bir rol oynar. Bunlar nitelikli öğretmenler tarafından dikkatle seçilen ve bireylerin daha yüksek bilinç durumlarına ulaşmalarına yardımcı olan özel sesler veya titreşimlerdir.
Diğer meditasyon türlerinden farklı olarak düşüncelerin özgürce gelip gitmesine izin vermeye odaklanır. Onları kontrol etmeye veya manipüle etmeye gerek yoktur. Bu zahmetsiz yaklaşım zihinsel sağlığı ve refahı desteklerken transandantal meditasyonu diğer türlerden ayırır. Ne kadar sessiz olursanız o kadar çok duyabilirsiniz. Transandantal meditasyonun temellerinden yola çıkarak bu uygulamada mantraların nasıl çalıştığına bakalım. Mantralar meditasyon sırasında tekrarladığınız özel kelimeler veya ifadelerdir. Zihninize odaklanmanıza ve dikkatinizi dağıtacak şeyleri engellemenize yardımcı olurlar. Bunları içinizdeki huzur ve sükunetin kilidini açan anahtarlar olarak düşünün. Transandantal meditasyonda bir mantra kullanmak, iç huzura yönelik kişisel bir rehbere sahip olmak gibidir. Bu sesler meditasyon yapan kişide derin bir yankı uyandırma yetenekleri nedeniyle seçilmiştir. Ve sessizliğin tek başına izin verebileceğinden daha hızlı bir şekilde daha huzurlu bir duruma geçmenize yardımcı olur. Mantrayı yavaşça kendi kendinize söylersiniz. Bu da düşüncelerinizin dağılmasını önler. Bu tekrarlanan ses değeri bir araca dönüşerek derin bir rahatlama ve zihinsel berraklık durumuna ulaşmanızı kolaylaştırır. Transandantal meditasyonda mantraların rolünü anlamak, onları pratiğinize nasıl dahil edeceğinizi öğrenmenin yolunu açar. Mantralar iç huzura ve artan farkındalığa giden yolu sunan önemli bir araç olarak hizmet eder. Mantranızı seçin. İçinizde yankı uyandıran bir mantra seçerek başlayın. Transandantal meditasyon öğretmenleri sıklıkla eski Vedik geleneklere dayanan belirli ifadeler önerir. Bu mantralar sadece kelimeler değildir. Enerjinizi hizalamaya yönelik titreşimler taşırlar. Gözlerinizi kapatın. Dikkatinizi dağıtacak dış etkenleri engellemek için gözlerinizi yavaşça kapatın. Bu farkındalığınızı içe odaklamanıza yardımcı olur. Doğal nefes alın. Nefesinizin kolayca ve çaba harcamadan aksamasına izin verin. Nefesinize dikkat etmek, mantranızı okumaya başlamadan önce zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir. Mantranızı sessizce söyleyin. Kapalı gözlerle mantrayı aklınızdan sessizce tekrarlamaya başlayın. Bunu zorlamadan yumuşak ve rahat bir tempoda yapın. Çabayı bırakın. Kendinizi çok fazla çabalarken bulursanız rahatlayın ve dikkatinizi hafifçe tekrar mantraya getirin. Süreç zahmetsiz olmalıdır. Düşüncelere takılmayın. Düşünceler ortaya çıktıkça onlarla meşgul olmayın veya onları uzaklaştırmayın. Odağınızı yavaşça ve yargılamadan mantraya geri döndürün.
Gerekirse rehberlik alın. Sorularınız ortaya çıkarsa veya tekniğiniz hakkında emin değilseniz, destek için sertifikalı bir transandantal meditasyon öğretmenine ulaşmayı düşünün. Transandantal meditasyonda mantraları kullanmak basit ama derindir. Bu kadim sesler çok fazla çabalamadan ya da bizzat uygulamanın ötesinde belirli sonuçlar için çabalamadan zihni sakinliğe ve berraklığa doğru yönlendirmeye yardımcı olur. Gerisi bu zamansız tekniğe düzenli olarak bağlanılmasıyla doğal olarak ortaya çıkar. Transandantal meditasyondaki mantralar iç barışa ulaşmak için derin bir öneme sahiptir. Derin anlamlar taşırlar ve meditasyon uygulamasında çok önemli bir rol oynarlar. Transandantal meditasyon mantraları derin manevi anlamlara sahip kutsal sesler veya kelimelerdir. Her mantra meditasyon sırasında iç huzura ve zihinsel berraklığa ulaşmaya yardımcı olmak için bireysel uygulayıcıyla rezonansa giren özel bir öneme sahiptir. Örneğin Sat Nam mantrası aşkın meditasyon sırasında kişinin gerçek benliğini çağırarak gerçeği ve kimliği ifade eder. Transandantal meditasyon mantraları derin anlamlar taşır ve uygulayıcılara iç huzura ve kendini keşfetmeye doğru rehberlik eder. Transandantal meditasyon mantraları transandantal meditasyonda hayati bir rol oynar ve uygulayıcıları iç huzur ve yüksek bilinç durumuna yönlendirir. Bu mantralar meditasyon sırasında dikkat için bir araç görevi görür. Zihni yavaşça dinlenmeye ve gizli anlamların kilidini açmaya yönlendirir. Belirli mantraların tekrarlanması yoluyla bireyler, yaşamın karmaşıklıkları arasında içsel uyumu keşfetmenin bir yolunu sunan derin bir huzur ve aşkınlık duygusuna ulaşabilirler. Transandantal meditasyon mantralarının kullanımı yalnızca iç huzura değil, aynı zamanda daha yüksek bilinç durumlarına ulaşmada da derin köklere sahiptir. Her mantra huzura doğru sürekli gelişen bir yolculuğun temelini oluşturmak için tasarlanmış benzersiz titreşimler ve anlamlar taşır. Kirim mantra aşkın meditasyonun çok önemli bir yönüdür. Zihnin dikkatini nazikçe ve masum bir şekilde yönlendirerek iç huzuru sağlamanın bir yolu olarak kullanılır. Meditasyon yaparken uygulayıcılar kirim mantra tarafından temsil edilen belirli bir kelimeyi veya ifadeyi zihinsel olarak tekrarlarlar. Bu uygulama hem meditasyon hem de sinir sistemi için kısa ve uzun vadeli faydalar sağlamak üzere tasarlanmıştır. Bu konuyla ilgili araştırmalar Kirim mantranın anlamı ve transandantal meditasyon tekniklerindeki önemine ilişkin araştırmaları içermektedir.
Transandantal meditasyon için Kirim mantrayı kullanmak için oturmak için sessiz ve rahat bir yer bularak başlayın. Gözlerinizi kapatın ve vücudunuzu ve zihninizi rahatlatmak için birkaç derin nefes alın. Kelimelerin sesine ve titreşimine odaklanarak Kirim mantrayı zihinsel olarak sessizce kendinize tekrarlayın. Dikkatinizi dağıtan şeyler ortaya çıktığında odak noktanızı yavaşça mantraya geri getirin. Bu uygulamaya yaklaşık on beş yirmi dakika devam ederek iç huzuru ve dinginliği deneyimlemenize izin verin. Kirim mantrası aşkın meditasyon sırasında iç huzuru ve sükunet getirme konusunda muazzam bir güce sahiptir. Araştırmalar Kirim mantrası gibi mantralarla düzenli transandantal meditasyon uygulamasının zihinsel sağlık üzerinde derin bir etkisi olduğunu, stresi ve kaygıyı azalttığını göstermiştir. Kirim mantrasının tekrarına odaklanmak, meditasyon sırasında dikkatin nazikçe ve masum bir şekilde dinlenmesi için bir araç görevi görerek uygulayıcıyı zahmetsizce huzur ve aşkın bir yere getirebilir. Kirim mantrası, transandantal meditasyon uygulamasındaki denge ve huzurla yakından bağlantılıdır. Ve bu da onu içsel sakinliğe ulaşmak için vazgeçilmez bir araç haline getirir. Kirim mantrasını meditasyonda kullanmak stresi azaltabilir, uyku kalitesini iyileştirebilir ve dengeli zihinsel sağlığı destekleyebilir. Transandantal meditasyon yoluyla yüksek bilinç seviyelerine ulaşmakla ilişkilidir. Farklı mantraların güzelliğini keşfetmek meditasyon pratiğinize derinlik katabilir. Hindu tanrıçası Lakshmi ile ilişkilendirilen Şirin mantrası zenginliği, zarafeti, güzelliği ve bolluğu sembolize eder. Transandantal meditasyonda iç huzuru sağlamak ve bilinç seviyelerini yükseltmek için kullanılır. Basit bir ifadeyle Şirin mantrası, sükunete ulaşmak ve varlığın daha yüksek halleriyle bağlantı kurmak için güçlü bir araçtır. Zenginlik ve güzellik gibi niteliklerle olan ilişkisi, meditasyon uygulamaları sırasında kullanıldığında anlamına derinlik katar. Transandantal meditasyonda kullanılan Eng mantrası, bireylerin huzura ve daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmalarına yardımcı olur. Meditasyon sırasında altta yatan enerjiye ve titreşime odaklanarak daha yüksek bir denge ve huzur gücüyle bağlantılıdır. Bu mantra transandantal meditasyon uygulamalarında aranan barış duygusuna ve daha derin bağlantıya katkıda bulunur.
Şimdi diğer popüler mantraların keşfine geçiyoruz. Hirim mantrası ve önemi. Aim mantradan Hirim mantraya geçerek onun transandantal meditasyondaki önemini araştırıyoruz. Hirim mantrası meditasyon sırasında iç huzurun ve yüksek bilinç seviyelerinin elde edilmesinde önemli bir unsurdur. Denge ve huzurla yakın çağrışımları olan bu mantra, uygulayıcılar için bir odak noktası görevi görür ve aşkın meditasyon seansları sırasında dikkatlerini yönlendirir. Meditasyon sırasında kişinin odaklandığı bir araç olarak bilinen Hirim mantrası, huzur ve farkındalığı teşvik ederek meditasyon deneyimini geliştirmede çok önemli bir rol oynar. Sonuç olarak iç huzurun sırlarını açığa çıkaran Hirim mantrası, transandantal meditasyon uygulamasında derin bir öneme sahiptir ve dengeli ve huzurlu bilinç durumlarına giden bir yol görevi görür. Sharing mantrası aşkın meditasyonda iç huzura ve daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmak için güçlü bir araçtır. Diğer mantralardan farklı olarak dikkat çekmek için hafif bir dinlenme yeri olarak kullanılır. Uygulayıcılar Sharing mantrasını kullanarak stresi azaltabilir, uyku kalitesini iyileştirebilir, dengeli zihinsel sağlığa ulaşabilir ve odaklanmayı artırabilir. Bu güçlü teknik her ikisi de huzur ve sükunete ulaşmanın kanalları olan Kirim mantrası gibi diğer popüler mantralarla bağlantılıdır. Shrink mantrasının sadece bir dizi kelimeden ibaret olmadığını unutmayın. Transandantal meditasyonda derin rahatlama ve farkındalık hallerine ulaşmak için etkili bir yöntemdir. Ünlülerin transandantal meditasyon mantraları ile deneyimleri ise şöyle. Lena Dunham'ın transandantal meditasyon deneyimi. Oyunculuğu ve yazarlığıyla tanınan Lena Dunham, dokuz yaşından beri transandantal meditasyon uyguluyor. Annesinin yirmi yıl süren meditasyon pratiğinden ilham alan Lena, obsesif kompulsif bozuklukla mücadelesiyle başa çıkmak için transandantal meditasyona başvurdu. Lena, transandantal meditasyon ile olan yolculuğu boyunca karşılaştığı zorluklardan dolayı iç huzuru ve teselliyi buldu. Lena Dunham'ın kişisel deneyimi, transandantal meditasyonun hayatın benzersizlikleri arasında netlik ve sakinlik bulma konusundaki dönüştürücü gücünün bir kanıtıdır. Jennifer Lopez ve transandantal meditasyon. Jennifer Lopez her gün yirmi dakika transandantal meditasyon uygulayarak iç huzuru buluyor ve stresi yönetiyor. Kariyerindeki stres ve kaygıyla savaşmasına yardımcı olduğuna inanıyor. Kanıta dayalı tekniğin stresi azalttığı ve sağlığı iyileştirdiği kanıtlanmıştır. Bu da onun sağlıklı yaşam için etkili bir uygulama haline getirmektedir.
Giselle Bündchen'ın transandantal meditasyon yolculuğu. Transandantal meditasyonun gücüne sıkı sıkıya inanan Giselle Bündchen, bunu stresi yönetmek ve iç huzuru bulmak için kullanıyor. Panik atak yaşadıktan sonra meditasyonun hayatını değiştirdiğine inanıyor ve meditasyonun sakinlik ve netlik getirmedeki rolünü vurguluyor. Ayrıca kişisel refah için değerli bir araç olarak bir meditasyon uygulaması olan Insight Timer'ı da öneriyor. Giselle'in transandantal meditasyon ile olan yolculuğu, meditasyonun günlük yaşamın karmaşıklıklarında gezinmek için nasıl pratik ve etkili bir yol olabileceğini vurguluyor ve birçok bireyin aradığı zihinsel dengeye ve kişisel bakıma giden bir yol sunuyor. Transandantal meditasyon odaklanmayı geliştirir. Zihinsel netlik sağlar ve kişisel farkındalığı geliştirir. İç huzur için aşkın meditasyon mantraları aracılığıyla transandantal meditasyonun refah üzerindeki olumlu etkileri hakkında daha fazlasını keşfedelim. Transandantal meditasyonda mantra kullanmak zihne odaklanmaya ve zihinsel berraklığa ulaşmaya yardımcı olur. Bu teknik uygulayıcıların dikkat dağıtıcı şeylerden kaçınmasına ve rahat bir farkındalık durumunu teşvik etmesine olanak tanıyarak dikkatin artmasına ve daha net düşünmeye yol açar. Mantra dikkati nazikçe dinlendirmek, içsel sakinliği teşvik etmek ve zihinsel keskinliği artırmak için bir araç görevi görür. Transandantal meditasyonda mantraların kullanımı, bireylerin konsantre olma ve zihinsel netliğe ulaşma yeteneklerini geliştirmelerini desteklemek için tasarlanmıştır. Mantralar zihin için yumuşak bir odak noktası sağlayarak uygulayıcıları dikkat dağıtıcı düşüncelerden uzaklaştırmaya yardımcı olur ve onların huzurlu bir mevcudiyet durumunu ve yüksek bilişsel işlevi geliştirmelerine olanak tanır. Transandantal meditasyon daha iyi uyku kalitesiyle ilişkilendirilmiştir. Uygulayıcılar transandantal meditasyonu öğrendikten sonra uykularında anında iyileşme olduğunu bildirdiler. Uzun süreli bu meditasyon uygulaması daha iyi uykuya katkıda bulunan dinlendirici bir uyanıklılık durumuna yol açabilir. Araştırmalar üç ay boyunca günde iki kez transandantal meditasyon uygulamasının tükenmişlik ve kaygıyı azalttığını, genel uykunun ve zihinsel sağlığın arttığını gösteriyor. Transandantal meditasyon aracılığıyla elde edilen derin iç huzur, daha iyi uyku kalitesinin desteklenmesinde etkilidir. Bu meditasyon, bireylerin dinlendirici bir uyanıklık durumuna ulaşmalarına yardımcı olarak, tükenmişlik ve kaygıyı azaltarak, sonuçta daha iyi bir genel uyku ve zihinsel refah sağlayarak uyku kalitesi üzerinde olumlu etkiler göstermiştir.
Bu meditasyon yüksek bir kişisel farkındalık duygusunu geliştirir. Bilincini yükseltir ve hayal kırıklığını minnettarlıkla değiştirir. Uygulama daha yüksek bir farkındalık durumuna ulaşmayı, minnettarlığı teşvik etmeyi ve bilincin artmasını vurgular. Daha derin rahatlama ve azalan stres, transandantal meditasyonun temel faydalarıdır. Bu tekniğin kan basıncını düşürdüğü, stresi, kaygıyı ve depresyonu azalttığı ve ayrıca daha iyi uykuyu teşvik ettiği gösterilmiştir. Mantraların kullanımı ve odaklanmış dikkat yoluyla bu meditasyon derin bir rahatlama durumuna ulaşmaya yardımcı olur. Bu da stres seviyelerinin azalmasına ve genel bir sakinlik hissine yol açar. Düzenli uygulamayı günlük rutininize dahil ederek transandantal meditasyonun iç huzuru sağlamadaki derin etkilerini deneyimleyebilirsiniz. Bu zihinsel sağlığınızı önemli ölçüde artırabilecek ve günlük yaşamın baskılarından kurtulmanızı sağlayacak basit ama güçlü bir araçtır. İç huzuru elde etmek için transandantal meditasyonun ve Kirim mantranın gücünü keşfedin. Kökenleri eski Vedik geleneklere dayanan mantralar, transandantal meditasyonda daha yüksek bilinç seviyelerine ulaşmanın anahtarıdır. Her mantranın benzersiz bir anlamı vardır ve bu da seçimini son derece kişisel kılar. Mevcut elli bir meditasyon mantrasıyla sinir sistemini sakinleştirmek gibi kısa vadeli faydaları ve farkındalığı artırmak gibi uzun vadeli faydaları da deneyimleyin. Ünlülerin kişisel deneyimlerine dalın ve iç huzur ve anlayış için transandantal meditasyon mantralarının gizli anlamlarını keşfedin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.